Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün CarrefourSA A V M'deyim. Buradaki e, temel gıda ürünlerini sizlere tanıtmak istiyorum. Evet, hemen buradan başlamak istiyorum. Şu şekilde e, Çaykur tiryaki çayı var. E, bir kilogram, bunun fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, hemen burada da e, bal küpü, kristal şeker var. bir kilogram, bunun fiyatı e, on bir lira yirmi kuruş. Evet, e, burada da yine bal küpü, kristal şeker var. üç kilogram. Bunun fiyatı da e, otuz iki lira doksan kuruş. E, yine burada bal küpü, kristal şeker var. beş kilogram. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Torku markasının kristal şekeri var. E, beş kilogram. Bunun fiyatı da e, kırk sekiz lira doksan beş kuruş. Burada da bor şeker var. Şu şekilde e, bir kilogram. Bunun fiyatı da e, dokuz lira yirmi beş kuruş. Hemen burada da aynı ürünün iki kilogramlık olanı var. Bor şeker. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan kuruş. Evet, yine burada da e, bor şeker. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun da beş kilosu kırk bir lira doksan kuruş. Evet, hemen burada da Lipton'un Doğu Karadeniz bitki bazlı çay kağıdı var. Ee, evet, poşet çay. Bunun fiyatı da kırk bir lira yetmiş beş kuruş. Arkadaşlar burada da Lipton Extra e, dem var. yüz adet siyah çay. Evet, e, burada bunun fiyatı da kırk sekiz lira doksan kuruş. Hemen burada da Lipton'un Filiz çayı var. Bu da yüz adet. Bunun fiyatı da kırk sekiz lira doksan kuruş. Evet, e, hemen burada CARREFOUR markasının unu var. Buğday unu. bir kiloluk. Bunun fiyatı da dokuz lira yetmiş beş kuruş. Evet, hemen burada yine e, CARREFOUR markasının e, iki, iki kiloluk e, buğday unu var. Şu şekilde. Bunun fiyatı da on beş lira doksan kuruş. Ve burada da e, beş kiloluk olanı var. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı da otuz yedi lira doksan kuruş. Evet, hemen burada da e, Söke markası var. bir kiloluk un. Bunun fiyatı da on beş lira elli kuruş. Hemen burada da yine Söke markasının iki kilogramlık unu var. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Ee, Burada da e, beş kiloluğu var. Söke un, buğday unu. Evet, bunun fiyatı da e, altmış dört lira doksan beş kuruştan kırk dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, hemen burada da e, Sinangil e, katkısız un var. Şu şekilde bir kilogram. Bunun fiyatı da on bir lira doksan beş kuruş. Yine aynı markanın ürünü iki kilogramı. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan beş kuruş. Evet, yine Sinangil e, un var. beş kilogram. E, bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, hemen burada da e, Doğal San markasının tam çavdar unu var. E, bir kilogram. Şöyle. Bunun fiyatı da on altı lira elli kuruş. Hemen burada yine e, Sinangil'in baklavalık ve böreklik e, mantılık unu var. Evet, bu da iki kilogram. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, şu şekilde e, Sinangil markasının pizzalık ve makarnalık unu var. iki kilogram. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Evet, hemen burada da Filiz markasının e, irmiği var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da sekiz lira on beş kuruş. E, evet, burada da e, Nuh'un Ankara irmik var. E, beş yüz gram. Bunun fiyatı da e, sekiz lira on beş kuruş. Evet, burada da CARREFOUR markasının galeta unu var. Şu şekilde e, iki yüz elli gramı e, dört lira elli kuruş. Yine burada e, CARREFOUR markasının e, mısır unu var. Bu da iki yüz elli gram. Bunun fiyatı da dört lira doksan beş kuruş. Evet, e, burada da Bağdat galeta unu var. Ekonomik boy. E, iki yüz elli gram. Bunun fiyatı da altı lira doksan beş kuruş. E, yine Bağdat markasının mısır unu var. Şu şekilde ekonomik boy. E, bu da iki yüz elli gram. Bunun fiyatı da altı lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Doktor Oetker'in mısır nişastası var. Şu şekilde. E, yüz gram. Bunun fiyatı da altı lira yetmiş beş kuruş. E, hemen burada yine aynı markanın buğday nişastası var. E, bu da evet, yüz elli gram, e, dokuz lira kırk kuruş.
Evet arkadaşlar, burada bin bir e, dem var. E, harman çayı. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. E, beş yüz gram. E, bunun fiyatı on beş lira doksan kuruş. E, yine burada e, of çay, e, Rize çayı var. Bu da bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz iki lira e, doksan beş kuruş. Evet, şunu da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, hemen burada da Tirebolu bir kiloluk çay var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da otuz sekiz lira yirmi beş kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Tat Osmancık pirinç var. beş kilogram, bunun fiyatı da elli yedi lira doksan kuruş. Evet, hemen burada da e, Carrefour'un kendi markası var, Osmancık pirinç. iki buçuk kilosu otuz üç lira e, doksan kuruş. Evet arkadaşlar, burada da CARREFOUR markasının e, baldo pirinci var. iki buçuk kilogramı otuz dört lira elli kuruş. Evet, hemen burada da Zeki Gıda e, Gönen baldo pirinç var. iki buçuk kilogramı elli dört lira elli kuruştan kırk dört lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, e, Carrefour'un kendi e, markası ayçiçek yağı. Bunun da iki litresi kırk dokuz lira doksan kuruş. Evet, şu şekilde e, hemen şöyle göstereyim ben size. Bir de bunun aynı markanın beş kiloluğu var. Evet, bu şekilde. Bunun fiyatı da yüz on dokuz liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, yine CarrefourSA markasının e, ayçiçek yağı bir litrelik şu şekilde göstereyim. Bunun e, litresi de yirmi beş lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Yudum markasının bir litrelik ayçiçek yağı var. Şu şekilde, bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş. Yine aynı markanın iki litreliği var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Ee, bunun fiyatı da altmış sekiz lira doksan beş kuruştan elli sekiz lira doksan kuruş, kuruşa düşmüş. Hemen e, yine aynı Yudum markasının dört litrelik ayçiçek yağı fiyatı yüz yirmi bir lira doksan kuruş. Evet, burada da yine Yudum markasının üç litrelik ayçiçek yağı yüz iki lira doksan kuruş. Evet, hemen burada da yine Yudum kızartma ustası bitkisel karışım yağı. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun da iki litresi elli dört lira doksan kuruş. Hemen burada da Komili ayçiçek yağı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. dört litre. Evet. Bunun fiyatı da yüz dört lira doksan kuruş. Evet, hemen burada da Sırma markasının mısır yağı var. Şu şekilde. Ee, bunun da iki litresi altmış beş lira doksan beş kuruş.
Evet arkadaşlar, burada da Torku'nun Çatalhöyük e, köftelik bulguru var, bir kilogram. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Yine e, Torku Çatalhöyük e, tane pilavlık bulgur var, bir kilogram. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. E, hemen burada da Duru markasının evet, pilavlık bulguru var. Şu şekilde göstermek istiyorum. bir kilogram. E, bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Evet arkadaşlar, Torku Çatalhöyük köftelik bulgur, e, çiğ köftelik ve kısırlık diye geçiyor. iki buçuk kilogramı yirmi dört lira doksan beş kuruş. E, burada yine Duru markasının e, şehriyeli pilavlık bulguru var. bir kilogramı on iki lira doksan beş kuruş. Evet, hemen burada da e, Reis markasının pilavlık bulguru var. Evet, e, bu da iki kilogramlık. Bunun fiyatı da kırk lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Tat markasının e, bir kilogramlık kırmızı mercimeği var. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı da otuz üç lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Tat markasının bir kilogramlık nohutu var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Ee, bunun fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Ee, hemen burada da e, Reis markasının Gökçe beyaz nohutu var. Evet, bu şekilde bunun fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, burada da CARREFOUR, e, CARREFOUR markasının domates salçası var. sekiz yüz otuz gram. Bunun fiyatı da sekiz lira yirmi beş kuruş. E, hemen burada da e, Tamek markasının domates salçası var. E, yedi yüz gram. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Evet, e, burada da Tat markasının domates salçası var. Şu şekilde göstereyim. E, yedi yüz on gram. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan beş kuruş. Hemen yine e, Tat markasının domates salçası var. Şu şekilde. E, bu da sekiz yüz otuz gram. Bunun fiyatı da on beş lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, e, burada da Tat e, markasının köy domates salçası var. Bu da e, bir kilo yedi yüz gram. Bunun fiyatı da kırk beş lira doksan beş kuruş. Hemen burada da İpek markasının domates salçası var. E, bu da dört kilo üç yüz gram. Bunun fiyatı da elli dört lira doksan beş kuruş.
Burada da Tat markasının e, biber salçası var. Bu da dört kilo üç yüz elli gram. Bunun fiyatı da yüz beş lira doksan kuruş. Evet, hemen burada da e, Pasta Villa markasının erişte makarnası var. Bunlar beş yüz gram. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı altı lira doksan beş kuruş. Yine aynı markanın e, dirsek şekli olan var. Bunun fiyatı da altı lira doksan beş kuruş. Yine aynı markanın e, burgulusu var. Evet. Bunun fiyatı da altı lira doksan beş kuruş. Evet, hemen burada yine Pasta Villa'nın e, spagetti makarnası var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da e, beş lira yirmi beş kuruş. Evet, hemen burada da Arbella e, kelebek makarna var. Şu şekilde beş yüz gram. Bunun fiyatı da beş lira yirmi beş kuruş. Evet, yine Arbella markasının spagetti marka, makarnası var. Ee, bunun fiyatı da beş lira yirmi beş kuruş. Evet, hemen burada da e, Nuh'un Ankara tel şehriye var. Bu da beş yüz gram. Bunun fiyatı da altı lira seksen beş kuruş. Evet, burada yine Nuh'un Ankara makarna var. İnce uzun makarnası şekil olarak. Bunun fiyatı da altı lira seksen beş kuruş. Yine aynı markanın spagettisi var. Şu şekilde. Ee, bunun da fiyatı altı lira seksen beş kuruş. Evet, burada da hemen Filiz markasının şu şekilde kalem çeşidi var. Bunun fiyatı da altı lira yetmiş beş kuruş. Yine burada aynı markanın spagettisi var. altı lira yetmiş beş kuruş. Evet, e, hemen burada da şu şekilde burgu makarna. Bunun fiyatı da altı lira yetmiş beş kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bir de burada Carrefour markasının ton balığı var. İri parçalı üç çarpı seksen gram. Ee, bunun fiyatı da yirmi altı lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada da Nescafe orijinal üç bir arada on beş al on dört öde paketi var. Ee, bu da iki yüz altmış üç gram. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan beş kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.